Sarı Spatula kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mantı videosu çekeceğiz. E, fakat bu mantımız Kayseri mantısından bir tık farklı olacak arkadaşlar. Aslında farklılığı hamurunda veya iç harcında değil, sadece görünüş olarak farklı olacak. E, yani bir tık daha büyük olacak bizim mantılarımız arkadaşlar. E, hamur yoğurmaya başlamadan önce e, sizlere şunu da söylemek isterim ki artık bizimle beraber olacak bir arkadaşımızı size tanıtmak istiyorum. Karacamastermaid Chef arkadaşlar. E, sizinle beraber ben de şu an ilk kez kullanacağım. E, ilk kez deneyimleyeceğim. E, sizin de almak isterseniz aklınızda soru işaretleri varsa ben de kullandıkça e, sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Yorum kısmına bırakırsanız e, bilgim dahilinde olduğu kadarını cevaplamaya çalışırım. Şimdi e, öncelikle malzemeleri söyleyelim, söyleyelim arkadaşlar. E, yaklaşık üç buçuk su bardağı un kullanacağız. Bir su bardağı ılık su, bir adet yumurta, şöyle bütün bir şekilde ve e, yaklaşık bir çay kaşığı kadar da tuz kullanacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi karıştırma kabımıza alacağız öncelikli olarak. Şöyle unumuzu ve suyumuzu ekledik. Şöyle tuzumuzu da koyduk arkadaşlar. Yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağız. Ee, karıştırma aşamasında da yumurtasını da ekleyeceğiz. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Şöyle gör, görmüş olduğunuz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Ee, şimdi hamurumuzun ağzını arkadaşlar bir streç film e, ile kapatıp yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Biz de o sırada iç harcımızı hazırlayacağız.
Şimdi iç harcımızı hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Gerekli olan malzemeler e, yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar kıyma kullanacağız. E, bir adet soğanı ince ince bir şekilde yemeklik doğrayacağız arkadaşlar. Baharat olarak da e, ben kimyon, çok az kimyon kullanacağım. Kırmızı e, pul biber, tuz, karabiber, e, bunları güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle hepsini önce kabımıza alacağız. Baharatları e, dilediğiniz gibi koyabilirsiniz. Miktarı size kalmış. Şimdi bunları güzel şekilde karıştırıyoruz. İç harcımız hazır arkadaşlar. E, hamurumuz biraz daha dinlendikten sonra hamurumuzu açmaya başlayacağız. E, daha sonra mantılarımızı yapacağız arkadaşlar. Dinlenmiş olan hamurumuzu arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere de. Çok güzel yumuşacık bir hamur. Ele yapışmıyor. Ee, ve soframızı şöyle unluyoruz. Ve hamurumuzu sofraya alıyoruz. Arkadaşlar oklava ile hamurumuzu e, ince bir şekilde açacağız. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak arkadaşlar. Size göstereceğim açtığım zaman da hamuru. Arkadaşlar hamurumuzu açtık. Ee, şimdi şekillendirme kısmına geliyoruz. Ee, onu da şöyle şu şekilde bir kapak ile arkadaşlar ben keseceğim. Yuvarlak e, şekilde olacak. Şöyle öncelikle size birer tane göstereceğim. Kestiğim hamuru şöyle iç harcımdan da içine koyacağım.
Bakın arkadaşlar, şu şekilde mantılar yapacağım. Yaptığım mantıları da arkadaşlar şöyle unlamış olduğumuz tepsinin üzerine diziyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tepsi mantımızı yaptık. Ee, şöyle de göstereyim daha bir yakın çekimden. Resimlerini de koyacağım zaten videonun sonuna. Ee, şöyle şunu söylemek istiyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar tek başınıza yapıyorsanız ve yavaş yapıyorsanız hamurun, hamurun bir kısmını temiz bir bez ile kapatmanızı öneririm. Hamur kuruduğunda kapanmıyor çünkü e, böyle istediğiniz görüntüyü veremeyebilirsiniz. E, ağızları da kapanmaz. Haşlarken de içindeki kıymaları suya dökülebilir. E, o yüzden hamuru nem, temiz bir bez ile kapatıp yarısını yapıp diğer yarısını daha sonradan geçebilirsiniz. Şimdi e, ben kalan hamurlarımı topladım. Aynı şekilde bunu da yapacağım. Tepsimin yanlarına dizeceğim. Daha sonra da haşlama aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi pişirme aşamasına geçtik. E, tenceremize suyu aldık. Makarna haşlar gibi arkadaşlar. Suyumuza tuz, tuzumuzu da ekledik ve suyumuz kaynadı. Şimdi kaynayan suyumuza hazırlamış olduğumuz mantıları şöyle atıyoruz.
Hepsini tek seferde atmayacağız birbirine yapışmaması için. Parça parça pişireceğiz arkadaşlar. O pişerken e, biz de arkadaşlar o sırada üzerine salçalı bir sos hazırlayacağız. Sosu için arkadaşlar şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağını tavamıza alacağız. Üzerine de yaklaşık bir buçuk kaşık kadar sosumuzun içine haşlama suyundan biraz alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Çok az daha. Ee, ben mantıyı böyle bol tereyağlı seviyorum arkadaşlar. O yüzden e, ayrı bir cezvede tekrardan sadece mantının üzerine gezdirmek için şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağını eriteceğim. Ee, siz bunu tekrardan üzerine ekleyemeyebilirsiniz. Şöyle mantılarımızı da gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı yukarı vuruyorlar. Ee, bu piştiği anlamına geliyor. Mantılarımız da bir taraftan haşlandı. Onları da çıkaracağız. Şöyle tekrardan bir süzgecin içerisine çıkarıyorum. Oradan servis tabaklarımı alacağım. Kalan suyunun da iyice süzülmesi için arkadaşlar. Tekrardan eklemeye devam ediyoruz. Bir taraftan da tereyağımız eridi.
Ben Ardahanlıyım arkadaşlar. Bu bizim e, yöresel mantımız. Bizde bu şekilde oluyor. E, adına hingel deniyor bizim e, memleketimizde. Tabii bu her yörede farklı bir ismi var. Ardahan, Posof'ta bu şekilde yapılıyor ve bu şekilde söyleniyor. Kare şekilde de yapılıyor tabii. Aynı büyük büyük ama kare şekilde. Ben bunları yuvarlak yapmayı tercih ettim sizlere. E, farklı şekilde sunabilmek açısından. Şimdi haşlanmaya devam ediyor bunlar da. Tereyağımız da şöyle iyice kızdıktan sonra altını kapatacağız. Haşlandıktan sonra geri kalanları da servis aşamasına geçeceğiz. Ee, aynı zamanda diğer taraftan da sarımsaklı yoğurt hazırladım arkadaşlar. Ee, salçalı sosun üzerine de dökmek için bu şekilde servis edeceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mantılarımız haşlandı. Şimdi üzerlerine şöyle eritmiş olduğum tereyağından gezdireceğim. Ve arkadaşlar daha sonra üzerine şöyle hazırlamış olduğum salçalı sostan. Daha sonra arkadaşlar üzerine hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdu da ekleyeceğiz. Ve mantılarımız hazır olmuş olacak. Şöyle. Arkadaşlar mantılarımız hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, arkadaşlar bu mantıları hazırladıktan sonra e, bu ölçüler bu ölçüleri arttırabilirsiniz. Kişi sayısına göre yaklaşık üç kişilik mantı çıkıyor bu verdiğim ölçülerden. E, veya da siz daha fazla fazla yapıp buzluğa da kaldırmak isterseniz e, hazırladığınız mantıları birazcık buzlukta tepsiyle dondurduktan sonra poşetlere koyup e, buzluğa kaldırıp kullandıkça haşlayıp yiyebilirsiniz. E, o şekilde de çok güzel oluyorlar. Hiçbir tadlarında e, bir farklılık olmuyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. E, yapan arkadaşlardan da güzel yorumlarını bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.